Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Ege için çok güzel ama benim için bayağı zor, yorucu. Çünkü Kaan Ege evdeki birçok eşyayı evde küçük bir mini Survivor parkuru yaptırıyor. Ve bu oyunu oynamaktan inanılmaz keyif alıyor. Değil mi Kaan Ege? Merhaba, nasılsın?
Evet, iyi.
<laughs> Çok seviyorsun böyle koşturmalı, atlamalı, zıplamalı oyunları, öyle mi?
Evet.
Peki, tamam.
İsterseniz bir daha oynayalım bu akşam.
Tamam, bakarız. Ben şimdi parkurumuzu tanıtayım arkadaşlarımıza. Sandalyelerden şöyle bir köprü yaptık kendimize.
Bakın altında da yastıklar var.
Üstünde yastıklar var. Altında sandalyeler var.
Üç katman var.
<laughs> Sonra burada küçük bir nehirimiz var ve burada tehlikeli hayvanlarımız var. Kaan Ege düşerse maalesef bunlardan birine yem olacak.
Ve o, bu sefer denize atlayacağım ve o, o nehire atlayacağım ve oradaki tehlikeli hayvanların bir tanesini alacağım.
Peki, parkuru bitirdikten sonra buraya geliyor. Burada harflerden oluşan bir pano var. Ben ona birkaç tane cisim göstereceğim. Kaan Ege de bunların baş harflerini oluşturmaya çalışacak. Baş harflerini de oluşturduktan sonra bir silahımız var. Bu silahla oradan labutları düşürüp puanları toplamaya çalışacak. Tamam mı Kaan Ege'cim?
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Oyuna hazır mısın?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman. Çok yavaş ve dikkatli geçmeni istiyorum oradan. Düşme tehlikesi var biliyorsun.
Arkadaşlar şimdi atlıyorum.
Atlamıyorsun. Oradan bir tane hayvan mı alacaksın?
Şimdi at, nehire atlayıp da alacağım.
Hayır Kaan Ege. Lütfen bitirir misin parkuru? Bütün arkadaşlarım parkuru bitirmeni bekliyor.
Şurada güzel bir e, köpek balığı var. Oo, oo, çırpılıyor. Zor tutuyorum.
Köpek balığıyla boğuşabildiğini bilmiyordum. Gerçekten çok cesursun. Düşüyor musun? Sallandı sanki köprü. <laughs> Bitirdin. Evet, bravo. Otur bakalım panonun başına. Şimdi sana bakalım neler gelecek.
Bakın burada bir köpek balığı aldım nehirden.
Bravo, o senin olsun. Şimdi ilk cisim geliyor. Hazır mısın? Bakalım sana hangi soru geliyor. Hop, koydum bakalım. İlk harfimiz ne? Nedir o gönderdiğim?
Domates D.
Evet, aferin sana. Bir tane daha gelsin. Hop. Bu nedir?
Üzüm ama üyümüz yok.
Nasıl yok? Dikkatli bak biraz.
Sen bak anne istersen.
Bir, bir puan kırıyorum senden. Dıt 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 dıt. İşte bak. Buradaki ne? Sana gülümsüyor.
U, A, U.
Olsun ya. Gözleri ü sayılır onun. Koy bakalım yerine.
Ü.
Bakalım şimdi hangi meyvemiz geliyor ya da sebzemiz. Aa.
Gelmiş.
Bu kim? Bu kim? Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım onun ilk harfine.
Aferin sana. Bravo. Atış hakkını elde ettin. Bu bizim silahımız. Hadi bakalım Kaan Ege bununla bu atışı yapabilecek mi görüyoruz. Vay, elli puan. İlkinde aldın ve ilk defa vuruyor. Çok mutlu. Merhabalar. Bugün yine Survivor parkurundayız ama yarışmacımız değişti. Bugün Nil bizimle yarışacak. Nasılsın Nil? Merhaba.
İyiyim.
Hazır mısın parkur için? O zaman hadi başlayalım.
Hazırım.
Arkadaşlarımızı bekletmeyelim. bir, iki, üç. Yürü bakalım bu tehlikeli köprüden. Aha, o da ne? Tabii ki abisi. Evet. Geçebilecek misin acaba bu parkuru? Allah, yıkıldı parkur. Geç, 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 geç. <laughs> Eyvah! Timsahlar ayağını yakaladı Nil'in. Olsun, gene de geçti. Yaralı mısın?
Nerede ya?
Ah, inanmıyorum, üzüldüm. Hadi gel o zaman bilgi yarışmasına gel bakalım. Gel gel yavaşça. Yavaşça gel, yerine geç.
Biliyorum nerede?
Bir ayağını yaralı, inanmıyorum. Dur ben sana yardım edeyim. Yavaş yavaş. Timsah mı yedi ayağını?
Evet.
Ah, kıyamam sana. Otur bakalım, otur bakalım.
Hem de, hem de iki tane timsah beraber. Beraber.
Çok kötü oldu bu iş. O zaman bilgi yarışmasına hazır mısın?
Biliyorum.
Peki söyle bakalım, bu ne?
Muz.
Muz. Bu ne?
Lahana.
Bu.
Havuç.
Bu.
Mısır.
Harikasın bu.
Portakal.
Bu ne bu?
Karpuz.
Bu.
Ama.
Bravo sana. Alkışlıyorum. Toplarını veriyorum.
Şimdi bowlinglere vuruyorsun.
Hadi bakalım. Labutları vurmaya çalış bakalım, vurabilecek misin? Şaka olmalı bu. Alkışlıyoruz. Hepsini birden vurdu.
Kazanın.
Arkadaşlarımıza bay bay de Nil.
Bay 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 bay.